Tuğba'm, seni seviyorum demek hiçbir zaman bu kadar güzel olmamıştı. Hiçbir zaman böylesine sevip sevilmemişti bu yürek. Yüreğinde bana ve sevgime yer var mı? Yer var mı aşka ve umuda? O zaman yukarıya bak, ben oradayım. Her zaman yanındayım. Gündüz güneşimle, gece ayımla. Bazen bir umut olmalıyım yüreğinde, güzel yarınlarda. Gerçekleşmeyi bekleyen, sonra bir hayal düşüncelerinde. Seni başka alemlere götüren karanlık düşüncelerindeki son yaprak olmalıyım ben. Hiç solmayan bir yaprak. Seni yaşamalıyım duygularda. Her damla benim sana olan sevgimde. Islanmalısın sevgi yağmurlarında. Aydınlığın olmalıyım. Sonra buğday sarısı güneşimle kara kar tanesine ne dersin? Bembeyaz saf aşklar yaşamak için. Ben senin vazgeçmediğin gökyüzün olmalıyım. Ne sen beni unutmalısın, ne de ben sensiz evreni kucaklamalıyım. Seni seviyorum demek hiçbir zaman bu kadar güzel olmamıştı. Hiçbir zaman böylesine sevip sevilmemişti bu yürek. Şimdi ben o güzelliği seninle yaşıyorum. Ve seni çok seviyorum Tuğba'm. Oğlum müzik bitmek üzereydi, biteydi.
Kapat.